Daire daire.
Sen gel kız, gelin gel. <laughs> Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşık aşık memlekete göz vermesinler. Aşık aşık memlekete göz vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Hoppa! Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı ben köyüme özledim.
Ağlamanız lazım burada. Ağlaması lazım.
Ha? Burada ağlaması lazım.
Ağla kız! Ağla!
<laughs> Titriye titriye ağlıyor korkudan.
Ağlamazsa olmaz ama.
Bak tabii tabii ya, ben onu ağlatacağım.
Efendim kınamızı yaptık. Şimdi nikaha geldi sıra.
Altan abi sırf oyuncak.
Evet. Evet efendim. Buyurun şöyle yerinizi alalım. Sahne sizindir efendim. Gerçek bir nikah memuru gibi.
El ele tutuşabilir miyiz peki?
Şu anda işlemi gerçekleştirin.
Sonra. Şu an değil.
Sana ne ya?
Salih'in önce nikahımızı kıyalım.
He.
Gençler birbirini beğenmişler.
Çok. Yanıyorum.
Kız tarafının 3 tane oteli var. Erkek tarafımız işsiz olmasına rağmen talip olmuş.
Tahrik mi?
Talip.
Ha tahrik mi?
Talip olmuş.
Şey popoyu dönme orası iyi. Onlara bilet parası verdiler. Sevginin gücü diyor vallahi billahi. He? Salih?
Veysel Bey, siz evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Kimsenin baskısı olmadan.
Yok manyağım ben, etmiyorum.
Ama siz gelin hanım kimsenin baskısı olmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ya vallahi.
Hocamın baskısı var, evet.
Baskısı varmış kocasının.
Koca mı?
Koca mı?
Hocam, hocanızın evet.
Ha hoca.
Hoca?
Hangi hoca kız bu? Adnan hoca mı yoksa?
Hoca karısı at.
Kahraman Hoca.
Ciciş misin sen yoksa?
Kahraman öğretmen.
Kedisi.
Ha kahraman, evet.
Ben de Muratpaşa Belediyesi'nin verdiği yetki şahitler önce bir nikah kıyalım.
Şahitler.
Heh. Vallahi öyle. Sayın damat, bu kızı alırsanız buradaki herkese bir gün hiç olmazsa otelinizde düğün yaparken orada kalalım.
Alalım mı kız? Halkı alalım, aç bunlar.
Ön tarafı saymayalım.
He?
Arka taraf.
Arka taraf, arka taraf.
Ön tarafı tuzu kuru.
Siz takı törenine bile gelmeyin. Direkt otele gelin. Havuza atalım çimin orada. Efendim? Efendim?
Kız takı törenine gelme dedim sen. Sen ne içtin geldin? Eşheden la ilahe illallah ve eşheden la Muhammed. Benim bu akşam psikolojim bozuldu. Uğur acil nöropsikotiği.
Ben de onları merak ettim.
Tamam. Bunu idare edeceğim diyorsun, tamam.
Efendim nikahı kıydınız mı? Kıyıldı mı nikah?
Ben de Muratpaşa Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri ömür boyu mutlu, huzurlu, bu ülkede nasıl mutlu olacaksınız ben de anlamıyorum ki da ben de mutsuzum.
Bize dayıyorsun. Geceleri oluruz Allah'ın izniyle.
İnşallah siz de mutlu olun.
Gündüzleri bu.
Evet, nikah kıyıldı efendim alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ah, bir dakika dur Altan abi.
Sağ olun. Sağ olun. Siz dansınız.
Gelin yemin ederim şey diyor. Öpmedin çok kırıldım dedi. Vallahi billahi. Evet abi. Dur. Ulan Salih'e bak. Yenge dünden hevesli var ya. Dursana bakayım. Na, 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 na.
Hayır.
Oyundu kaka oldu. <laughs>
Bravo.
Evet. Dur lan bana tak, bana tak. Salih. <laughs> Yok orada bir aha burada orada.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Dur.
Nikahımız henüz burada bitmedi.
Altan'a abi.
Öyle mi?
Kendisinin öyle bir avantajı yok. Beni öptürtmüyor. Kıskandı. Öpüyor. Lütfen gözlerinizi kapatın. Vallahi. Öpeyim mi? Siz bilirsiniz dedi ya. Ay canım ya, role kaptırdı. Role inanmak böyle bir şey işte. Bir gün kim vurduya gideceğim. Çok teşekkürler. Sağ olun bir tane.
Efendim törenimiz burada bitmedi. Çıkışta takı töreni var.
Alayım onu da.
Kırmızı bir bohçamız var.
Gidebilirsiniz.
Orada yanınızda varsa kendi gönlünüzden kopan bitcoin falan da olabilir.
Canım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler canlarım.
Atarsınız. Efendim çiftlerimizi evlendirdik. Onlara mutluluklar diliyoruz. Sayın şahitlerimize de teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, mutlu bir yuva kursunlar. Bu arada henüz evlenen varsa ki söylemediniz oyunun başında.